Son dakika. Fenerbahçe'nin istediği yıldız Galatasaray'da 5 yıllık ön protokol imzaladı. Galatasaray bir yandan şampiyonluk yarışını sürdürürken diğer yandan da gelecek sezon ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni domine edecek bir kadro kurmak için çalışmalarına devam ediyor. Marcao'yu satıp transfer bütçesi oluşturmak isteyen Sarı Kırmızılılar hem Marcao'nun boşluğunu bedavaya dolduracak hem de en az Marcao kadar gelişip yine takıma çok iyi paralar kazandırabilecek bir ismin peşine düştü. Scout ekibi ve sportif direktör departmanıyla beraber birçok ismi masaya yatıran Fatih Terim'in Luis Abram'ın üzerinde yoğunlaştığı belirtildi. Arjantin ekibi Vélez Sarsfield'da forma giyen Perulu stoper uzun bir süredir scout ekibi tarafından takip ediliyor. 24 yaşındaki Abram'ın sezon sonunda sözleşmesinin bitecek olması da büyük bir avantaj olarak görülüyor. 1.82 boyundaki Luis Abram, aynı Marcao gibi sol ayaklı bir stoper ve topu oyuna sokma konusundaki başarısıyla ön plana çıkıyor. Arjantin basınına göre oyuncuyla 5 yıllık bir ön protokol yapan Galatasaray, eğer sezon sonunda Marcao'yu istediği fiyatlara satabilirse Luis Abram'ı kesin olarak kadrosuna katacak. Ancak Marcao gitmese bile Sarı Kırmızılıların bu fırsat transferini gerçekleştirmesi bekleniyor. Erman Toroğlu'ndan maç sonu Galatasaray yorumları. Merhaba aslanlar, ne haber? Şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'ımız Süper Lig'in 26. haftasında deplasmanda Aytemiz Alanyaspor'a konuk oldu. Virüs salgını nedeniyle seyircisiz oynanan maçta galip gelen Sarı Kırmızılılar çok önemli bir 3 puan elde etti ve Süper Lig'deki 25. maçında 54 puana ulaşmayı başardı. Alanya Stadyumunda saat 19'da başlayan ve yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmaya Galatasaray'ımız Sofyan Feghouli ve Radamel Falcao'dan yoksun çıktı. Ligde geride kalan 25 haftanın birini bay geçen ve 24 maça çıkan Sarı Kırmızılılar 16 galibiyet, 3 beraberlik ve 5 yenilgi yaşayarak topladığı 51 puanlı haftaya zirvede girmişti. Maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkan Galatasaray, Alanyaspor karşısında galip gelerek arka arkaya 7. maçından da 3 puanla ayrılmayı bildi ve ligde zirvedeki yerini sağlamlaştırdı. Galatasaray geçen hafta oynanan Kasımpaşa mücadelesinde Mustafa Muhammed'in son dakikalarda penaltıdan bulduğu golle rakibine 2-1'lik skorla üstünlük sağlamıştı. Gelecek maçta Süper Lig'in 27. haftasında 27 Şubat Cumartesi günü saat 19'da Erzurumspor'u konuk edecek olan Cimbom bu maçı da kazanarak ligde yoluna emin adımlarla devam etmek istiyor.
Ünlü yorumcu Erman Toroğlu da Sarı Kırmızılıların Alanyaspor karşısında aldığı galibiyet için Galatasaray şampiyon olmak için her şeye sahip. İyi bir atan, iyi bir tutan ve hızlı oyuncular. Emre Kılınç'a da ayrı bir parantez açmak lazım. Bu çocuk çok fazla skor üretmediği için yaptığı olumlu işler göz ardı ediliyor. Ama oyunun ana parçalarından biri olmayı başarmış. Helal olsun çocuğa. Galatasaray formasının ağırlığını taşıyabiliyor. Mesela bakın Mert Hakan'a, esamesi bile okunmuyor İfadelerini kullandı. Peki sizce Galatasaray'ımız Süper Lig'in 27. haftasında oynanacak olan Erzurumspor maçını kazanabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Abone olanın takımı şampiyon olsun. İşte Galatasaray'ın yeni Sneijder'i. Hem de 60 milyon euro. Galatasaray'ın transferde durmaya hiç niyeti yok. Younes Belhanda'yı göndermeye hazırlanan Sarı Kırmızılı ekibin Otavio da Silva Monteiro'yu kadrosuna katacağı ifade edildi. Sözleşmesinde 60 milyon euroluk serbest kalma bedeli yazan 10 numaranın Porto'nun yaptığı sözleşme yenileme teklifini bir kez daha reddetmesi Portekiz'de pek çok iddiayı da beraberinde getirdi. Brezilyalı yıldızın Premier Lig'den Serie A'ya, La Liga'dan Bundesliga'ya kadar birçok takımla anlaştığına dair iddialar ortaya atıldı. Bununla birlikte Galatasaray'ın da içinde bulunduğu sürpriz bir dedikodu daha gündeme düştü. O dedikoduya göre Otavio Galatasaray'la anlaştığı için Porto'nun yeni önerdiği sözleşmeyi kabul etmedi. Portekiz kaynaklı bilgilere göre 26 yaşındaki yıldız Galatasaray'ın teklifini Porto'da aldığının iki katını kazanacağı ve oldukça ciddi bonuslar elde edeceği için kabul etti. Ancak rakamlardan, bonuslardan ya da sözleşme süresinden bahsedilmedi. Siz Otavio da Silva Monteiro'nun Galatasaray'a transfer olmasını ister misiniz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Abone olanın takımı şampiyon olsun. Galatasaray'dan dev transfer hamlesi. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Galatasaray devre arasında yaptığı transferlerle ligin en güçlü takımı haline geldi. Ancak Şampiyonlar Ligi için bu kadronun bile yetersiz olduğunu düşünen teknik patron Fatih Terim'in bambaşka hayalleri var. Devler Ligi'nde en azından çeyrek final seviyelerine çıkmayı hedefleyen Aslan'da orta sahaya dünyaca ünlü bir yıldız transfer edilecek. Gedson Fernandes'i alarak orta sahasını güçlendiren Galatasaray, Portekizli starı büyük ihtimalle gelecek sezonda kiralayacak. Younes Belhanda ile devam etmek istemeyen Fatih Terim, Faslı Yıldız'ın yerine Bayern Münih'in dünyaca ünlü yıldızı Javi Martinez'i kadroya katacak.
Son dönemde sürekli Fenerbahçe ile transferlerde karşı karşıya gelen Galatasaray, Sarı lacivertlilerin de listesinde bulunan İspanyol süperstarı transfer etmekte kararlı. Alman medyasında yer alan habere göre Türkiye'den Galatasaray ve Fenerbahçe tarafından istenen Javi Martinez'in tercihi sarı kırmızılılardan yana oldu. Galatasaray'ın dünya çapında bir takım olduğu bilgisi verilen haberde, Javi Martinez'in sözleşmesinin sezon sonunda biteceği ve istediği kulübe herhangi bir bedel olmadan imza atabileceği hatırlatıldı. Almanlar tarafından doğal olarak Türkiye'nin en büyük takımı olarak nitelendirilen Galatasaray, Javi'yi de transfer ederek orta sahasını bir seviye daha yükseltmeyi planlıyor. Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'a büyük umutlarla gelen ancak geldiği günden bu yana sakatlıklarla boğuşan Kolombiyalı yıldız Radamel Falcao takımdaki geleceği en çok merak edilen isimlerden. Ara transferde takımdan ayrılacağına dair çokça haber çıkan tecrübeli futbolcu için Galatasaray'ın maçlarını yayınlayan Kolombiya televizyonu Winsport TV'nin dış haberler muhabiri Felipe Sierra açıklamalarda bulundu. Radyo Spor'da katıldığı bir programda konuşan Sierra, Radamel Falcao çok güçlü bir biçimde antrenmanlara başladı. Sezon sonuna kadar Galatasaray'a maksimum oranda katkı sağlamak istiyor. Çok ama çok büyük olasılıkla sezon sonunda ayrılacak ve gideceği yer kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri olacak. Inter Miami onunla yeniden ilgilenmeye başladı. Kolombiya'ya dönmeyeceğini biliyorum. Eski takımı River Plate'e döneceği yönünde iddialarsa dedikodudan ibaret. Haziran'dan sonrası için olan teklifleri değerlendirmeye başladı. Falcao MLS'te oynayacak ifadelerini kullandı. Geçen sezon 22 maçta 11 gol 1 asist üreten Radamel Falcao bu sezonsa 9 maçta oynayabildi ve 5 gol 2 asistlik performans ortaya koydu. Kolombiyalı golcü yıllık 5 milyon euro ile Galatasaray'da yıllık en fazla kazanan oyuncu durumunda. Falcao'nun 31 Mayıs 2022 tarihi itibariyle sözleşmesi sona eriyor.